Küçük Fare Mırmır'ın Ayışığı Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Küçük gri bir fare varmış. Adı Mırmır'mış. Mırmır çok meraklı ve maceraperest bir fareymiş. Bir gece, ay çok parlak ve güzelmiş. Mırmır pencereden dışarı bakmış ve ayı çok yakından görmek istemiş. Acaba ay gerçekten de o kadar parlak mı, diye düşünmüş. Yavaşça evinden çıkmış, bahçeden geçmiş. Etrafındaki çiçekler uyuyormuş, ağaçlar sessizce sallanıyormuş. Mırmır minik adımlarla ilerlemiş. Derken, ay ona gülümsemiş. Mırmır şaşkınlıkla durmuş. Ay ona, "Gel benimle dans et," demiş. Mırmır neşeyle zıplamaya, dans etmeye başlamış. Ay ışığı onu nazikçe sarmalamış. Dans ederken yavaş yavaş gözleri ağırlaşmış ve uykuya dalmış. Sabah olunca, kendi yatağında uyanmış. Rüyasında mı dans ettiğini, yoksa gerçek mi olduğunu bilememiş. İşte bu, Küçük Mırmır'ın Ayışığı macerası.